Recep Yıldız ben. Hafriyat işi ve halı işiyle uğraşıyorum. Halı yapıyoruz, insanların evlerini güzelleştiriyoruz. Uzun araştırmanın sonucunda geldim. Aslında erteliye erteliye geldim diyebilirim. Birçok kişiyi araştırdım, birçok kişiyle konuştum, birçok saçını ektiren insana dikkat ettim. Artık bu konuda hani uzmanlaştım desem yeridir. Kim işte protez saç takıyor, kim saçını ektirmiş falan. Sokakta görsem anlayabiliyorum. Daha sonra iş yerimdeki ortağım ve bir kuzenim saç ektirdi. Başka yerlere ektirdiler. İnsanların ekilen saçlarını gördüğüm zaman böyle çim adam gibi olanını mı dersiniz, oyuncak bebeklerde gibi olanını mı dersiniz? Pek fazla böyle bir doğallığı göremediğim için onların ektirdiği yere de ektirebilirdim aslında. Fiyatları falan da çok daha uygun olmasına rağmen Aziz Hocam'ın samimiyetine, burada yapmış olduğu işlere, o işlerin sonuçlarına baktığımda kendisiyle görüştükten sonra da burada yaptırmaya karar verdim. Buna değdi, şöyle değdi. Söylemiş olduklarının öncelikle bunu da söyleyeyim. Çok daha fazlasını yaptıkları için hem Aziz Hoca'ya hem de ekibine de teşekkür etmek istiyorum. Samimiyeti güzel yani. İşte bir şey şöyle şöyle şunu şunu yapacağız dendi ama daha fazlası yapıldı. Yani bir falso anlamında bir şey görmedim. Saç ekim sürecinden yıkamaya, kabuk dökmeye kadar ben her gün buraya geldim. Hemşiresinden saç ekimini yapan herkes güzel bir şekilde alakadar oldular, ilgilendiler. Daha sonra belirli zamanlar içerisinde işte diyelim kötü süreci takip ettiler. Bir falso görmedim. Memnunuz da gayet güzel oldu. Eline emeğine sağlık diyorum her zaman. İnterliva ekibine, hocama teşekkür ediyorum.